Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir macerada daha sizlerle birlikteyiz. Evet, nereye gidiyoruz? Gökçeada'ya gidiyoruz. Rotamız Gökçeada. Evet, kardeşim Murat.
Misafirlere kahve taşıtıyorlar.
<laughs> Evet, ilk misafir gördüğünüz gibi bizde böyle. Misafir olursanız kendi kahvenizi kendiniz taşıyorsunuz.
Muhakkak gelin gerçekten.
<laughs>
Hayatımda böyle karavan görmedim.
O kadar bozuk bir yoldu ki belki izlediniz, belki izleyeceksiniz şu anda. Evet, Gökçeada'ya gelip de Petrino Gökçeada'ya uğramamak çok büyük hata olur. İtalyan mutfağında uzman ve işte.